Yüzyıllar önce manyağın biri erken kalkmış, sonra canı sıkılmış, ne yapsam ne yapsam acaba demiş, işe gideyim bari demiş. Onun aldığı bu manyakça kararın ceremesini neden ben zavallı İpek çekiyorum şu anda ya? Ne gerek var abi? Otur mis gibi mağaranda, takıl yani, değil mi?
Hadi o densiz demiş, işe gitmek istemiş. Diğerleri neden peşine takılmış acaba? Benim de bugün hiç gidesim yok.
Ama kuzum senin gidesinin olmaması çok normal. Çünkü artık seninki iş olmaktan çıktı. Çin işkencesine dönüştü.
O Çin işkencesi hep benim babamın yüzünden. Biricik oğlu için para istemeseydi benden avans çekmek zorunda kalmayacaktı. Şu an işe gitmek zorunda değildi.
İpek, o parayı bulsak da ben işten ayrılmaya hazır değilim ki. Onun için üzülme. Zaten Doruk'un Aslı'ya söyledikleri benim aklımı çok karıştırdı.
Aa, kim bu saatte ya sabah sabah?
Murat! Murat arıyor. Murat arıyor. Beni neden arıyor ki Murat beni?
Açmadan öğrenemeyiz değil mi?
Efendim Murat Bey?
Neredesin?
Yoldayım.
Hangi yolda?
Hangi yolda olacak? İş yolundayım. Şirkete gidiyorum.
Ve onun dışında?
Onun dışında ne?
İyi misin?
Evet de neden sordunuz?
Hiç. Bugün yoğun bir gün olacak. Yani yurt dışından misafirlerimiz var. Gün içinde sana ihtiyacım olacak. Geç kalma.
Peki. Neydi şimdi bu?
Manyak.
Aa, niye öyle olsun canım? Belki adam seni rüyasında gördü. Sonra iyi misin değil misin diye merak etti, aradı.
Murat mı beni rüyasında gördü? Rüyamda görsem inanmam.
Bir şey mi vardı?
Onu siz söyleyeceksiniz.
Anlamadım.
Sabah arayıp misafirlerimiz var, bana lazımsın dediniz. Ben de emirlerinizi bekliyorum.
Ha, günleri karıştırmışım.
Siz mi?
Evet, ben de insanım ve hata yapabilirim, öyle değil mi?
Öyledir herhalde.
Ne?
Bana doğruyu söyleyin.
Ne konuda?
Beni niye aradınız?
Yani sabah da söyledim ya. Yani pek hatırlamıyorum. Beynim uyanmıştır. Yani rüyanın etkisindeydim hala.
Ne rüyası? Bir dakika, bir dakika. Siz beni rüyanızda mı gördünüz?
Rüya bu. Oyuncularını seçemiyorsun ne yazık ki.
Tesadüflere
Ki zaten öyle önemli bir şey de değildi. Tatsızdı sadece.
Sonra da iyi olup olmadığımı merak edip beni aradınız.
Evet evet. Evet aynen öyle. Merak ettim.
Çok bilenlere inan.
Hı hı. Anlıyorum.